Araştırmalar yapıldı, rapor hazırlandı. Türkiye'de her üç kişiden birinin kilolu ve obez olduğu ortaya çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu bünyesinde obezite ile mücadele kapsamında kurulan alt komisyon iki buçuk yıldır sürdürdüğü çalışmalarını tamamlayarak raporunu hazırladı. Rapora göre kadınlarda obezite oranı yüzde otuz dokuz nokta bir, erkeklerde ise yüzde yirmi dört nokta beş. Nüfusun yüzde otuz dördü aşırı kilolu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan Obeziteyle Mücadele Komisyonu'nda Türkiye'de her üç kişiden biri obez çıktı. Uzmanlarsa daha çok koronavirüsle mücadele döneminde obezitenin arttığını ifade ettiler. Konuyla ilgili R T V'ye konuşan beslenme ve diyet uzmanı Serkan Bentli, Türkiye'de yüksek olan ve son dönemlerde daha da artan obezitenin sebeplerinden bahsetti. Pandemi dönemine vurgu yaparak hareketsiz yaşam ve aşırı kalorili beslenmeye dikkat çekti.
Bilinçsiz beslenme, sağlıksız beslenme diyebiliriz. Burada insanlarımız e, aşırı derecede kilo almaya yönelik e, fast food, e, şekerleme bazlı ürünler tüketiyorlar. Ve bunun yanında en büyük etken sedanter yaşam. Sedanter yaşam yani hareketsiz yaşam. Bu pandemi döneminde de e, çok hareketsiz kaldığımız için aşırı derecede bir kilo alımı görüldü.
Kadınlarda obezite ve aşırı kilo alımının daha fazla olmasının sebeplerinin ise başta metabolizma ile ilgili olduğunu ifade eden Bentli, hareketsiz yaşamında bunu desteklediğini belirtti.
Kesinlikle metabolizm, metabolizmanın etkisi. Ee, erkekler kadınlara göre daha hızlı kilo verir. Erkekler e, kadınlara göre daha az kilo alır. E, bunu biz diyetisyenlerde, diyetisyenler değil, yapılan çalışmalar, yapılan akademik çalışmalar, meta-analiz veya guideline çalışmaları söylüyor. Bunu poliklinikler, polikliniklerde de görüyoruz. E, gelen hasta popülasyonumuzun yüzde sekseni, yüzde yetmişi e, kadın popülasyonu, kadın hastalarımız. E,
Malatya'da da obezite oranının yüksek olmasına dikkat çeken Bentli, kentteki yeme içme kültürüne de vurgu yaptı.
ciddi bir obez, obezite oranına sahip, e, yüksek miktarda. E, ben bunun başlıca sebebinin e, kesinlikle fiziksel aktivite yapılmadığını ve burada Malatya halkımızda e, ciddi miktarda bir porsiyon fazlalığı var. E, biraz da herhalde yemek kültürümüzden de kaynaklanıyor. Biraz bulgur, hamur işi, e, pasta böreği çok seviyoruz, e, eti çok seviyoruz.
Obeziteyle mücadeleye de dikkat çeken uzman diyetisyen, obezite hastalığına yakalanmamak için de tavsiyelerde bulundu.
Kesinlikle bir porsiyon ölçüsü uygulamamız gerekiyor. Canımızın çok istediği bir şeyi az miktarda da yesek bizim için kafi olacağını düşünüyorum. E, mutlaka hayatlarında bir fiziksel aktivite olmaları gerekiyor. Mutlaka eğer e, bir türlü hayatta olumsuz bir şey olmayıp, e, bir türlü hala kilo veremeyip e, bir çözüm arayan insanlarımıza da en yakın bir hekime gidip başvuru yapıp altında bir hastalık var mı yok mu onu araştırıp e, ona göre bir tedavi sürecinden geçirmesini ben öneriyorum.